Mehboob de dekhne karan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Umutcan H D kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Umutcan. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Oynuyoruz. Uf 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 yavaş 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 yavaş. Uf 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 yavaş lan yavaş. Nasıl? R lan R. Bak ne yaptık ya. Dur. Yok. Has. Neyse. Bak yine çıkacaktım. X to menü. Hmm, Pokemon. Hangi? Bunu seçelim. Bas bak. He. Yürü. Böyle oynuyormuş. Unuttum ya. Siktir git lan. Ne oluyor lan? Ananı. Ananı satayım. Oo! İn aşağı. İn aşağı. Aman tanrım. Uf, kanlara bak. Uf, parça. Uf, çok çok pis yağmur yağıyor şu an. Kapıya. Oha lan. Oğlum bir git. Oha ya, öyle bir yağmur yağıyor ki var ya. Gel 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 geri geri geri. Hoppa. Arkadaşlar bir de facecam koymayı düşünüyorum. Sizce koysam mı sizin fikirleriniz daha da? Onu sat. <sighs> Çabuk çabuk çabuk. Yavaşlama. Çabuk lan ortalık. Yuh oğlum. Oğlum isteme lan. Oo, bu adamı çok severim. Manitayı ayarla, ben çok severim. Hop geçersin. Gerizekalı. Aşağı işte. Has. Hadi yaparsın yaparsın. Os. Oha, bu kadar da yağmaz ki ya. Resmen kar geliyor ya. Yok. Oha lan.
Şu an dışarıda olsam, dışarıda olsaydım gör olup gelirdim. Neyse. Hop. Adamsın. Hop. Arkadaşlar sesim garip çıkıyorsa gribim. Çok pis grip oldum. Hadi. Hadi. Yapma bunu bana. Geri gel. Geri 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 geri. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Lan bak. Tövbe yarabbim. Yine ya. Restart level diyelim. Bu bölümü geçmemiz lazım. Bunu oynadım ben. Evet. Çok güzel bir bölüm. Geç. Ben burayı geçerim. Hadi. Hadi hadi. Helal. Helal. Arkadaşlar introya da görüşlerinizi yazın. Nasıl olmuş? Kötü mü iyi mi ortamı? Hop. Hop. Uhu. Uçma keyif. Uçma keyif. Uçma keyif. Uhu. Yavaş yavaş. Onun... Ha, bunu ben yeniden yapacağım. Kötü başladık gerçekten ya. Bas lan bas. Hoppa. Hop. Kaldır bakayım. Bas gaza. Bas. Lan çok gribim anasını. Bas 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 bas. Woohoo. Shit. Aman. Of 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 aman. Hayır. Of çocuk gitti. Yürü. Yürü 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 yürü. Şurada çok kafam karışıyor. Hadi. Biraz aşağı aşağı aşağı. Hadi. Yapacaksın. Hadi. Hadi. Yes be. Yes. Come on. Kazandık. Josti. Ee, bu sefer gerizekalı ile gidelim. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Açıl lan. Heh.
Hop. Siktir git lan. Birden yürü. Ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun lan? Git. Oo, yavaş sakin. Ben nereye düştüm be? Ya yanlış. Yine ya yanlış yaptık, bekle. Bir daha başlayacağız. Yanlış yaptım çünkü. Hop. Bas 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 bas. Bas bas bas. Allah'ım. Bak buradan çok güzel geçmemiz lazım. Hadi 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 geçeceksin. Yapabilirsin. Of uf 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 uf. Oo. Aman tanrım. Ne oluyor? Uh! Ananı. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bir dakika videosu, videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Boy boy.